Güzeldi. Daha sonra da eşyalarımı yerleştirmeye başlıyorum. İlk gün biraz dinlenme ve evin tadını çıkarmayla geçtiği için eşyaları yerleştirememiştim. Ben böyle gittiğimiz otellerde ya da işte ev kiraladıysak burada eşyalarımı yerleştirmeden rahat edemiyorum. Neden bilmiyorum ama öncelikle her yeri bir güzel sildim. Daha sonra da işte cilt bakım ürünlerini, kıyafetleri hepsini dolaba yerleştirdim. Burada da bir önceki günden çamaşırlar kurumuştu balkonda. Onları aldım. Daha sonra da havuza inmek için hazırlanmaya başladım. Burada aynı zamanda annemin sayfası için de çekim yapıyorum. Bu çantayı ve şapkayı annem ördü. Sayfası Sevgi Dükkanı, takip edebilirsiniz. Ardından hazırlanıyorum ve havuza iniyorum. İnerken de böyle biraz manzarayı çekmek istedim. Bugün tam anlamıyla tatilde olduğumuzu anladım diyebilirim. Hemen o yüzden böyle giyindim. Kendimi daha sonra havuza attım. Hava da çok güzeldi. Havuz da çok güzeldi. Sıcacıktı. Manzaraya karşı uzun uzun yüzdüm, hayal kurdum, düşündüm. Böyle çok keyifli bir